Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şimdiye kadar en çok izlenme alan Instagram sponsorlu videoma bir başka açıdan bakacağız. Çünkü en son video çekili neredeyse bir yıl geçmiş ve Instagram algoritması artık güncellendi. Ben de kendi markamda ve çalıştığım markalarda kullandığım bu taktikleri sizlere aktaracağım. Umarım faydası olur. Güzel trikler var. Eminim birçok yerde duymadığınız ince tüyolar vereceğim. Bu videoyu sonuna kadar izleyip abone olursanız videoların devamında kaçırmamış olursunuz. Şimdi videoya geçelim. İlk maddemiz bütçenizi yönetmekle alakalı. Mesela elinizde on bin lira bir reklam bütçesi var. Bunu Facebook, Instagram istediğiniz yere yatıracaksınız ancak bunu yatırırken on bin lirayı bir günde, iki günde harcamaktansa bir aya, iki aya bölmeniz çok daha verimli bir sonuç almanıza yardım edecektir. Çünkü bir reklam insanların karşısına bir kere çıktığında belki ilgisini çekmeyecek ama tekrar tekrar çıktığında tıklanma oranı artacaktır. Bunu şuradan hatırlayabilirsiniz. Eskiden, şu an televizyonlarda çok takip etmiyorum ancak arka arkaya her iki reklamda bir bazı markanın reklamı girerdi. Bunun amacı da aynı bu şekilde tekrarlanan reklamlarla alakalı. Ne kadar çok tekrar, o kadar çok kitleye ulaşmanız demek ve ulaştığınız kitlenin de reklamınıza tıklama ihtimalini arttırması demektir. Hedef kitlenizi belirlerken rakip markalarınızın takipçilerine bakabilirsiniz. Birçoğu zaten reklamlar verdiği için ve bu reklamlardan aldıkları geri dönüşlerinde en özet halini takipçi kitlesine görebilirsiniz. Bunu yapmanın birkaç yolu var. Bazı internet siteleri var. Onlara açıklama yazacağım. İsterseniz buradan kitlenizi, rakip kitlenizi analiz edebilirsiniz. İsterseniz de genel olarak hesabın beğendiği veya yorum aldığı görselleri takip edip kimlerin, hangi insanların, kaç yaş aralığının bu fotoğrafları, bu markayı takip ettiğini görebilirsiniz. Reklam bütçesini verirken Instagram'ın önerdiği bir bütçe vardır. Mesela yedi gün der, orada atıyorum on günlük on lira der. Toplam yetmiş lira der. Minimum tavsiye edilen bütçe diye bir şey vardır. O skalayı yavaş yavaş sağa doğru çekerseniz sıfırdan bunu göreceksiniz. Bunu seçerken size tavsiye ettiğim minimum bedelin minimum yüzde yirmi üstünü bütçelendirmenizi öneriyorum. Ve bunu biraz daha zamana yayarsanız, demin bahsettiğim gibi bir iki gün değil de yedi gün, on gün gibi zamana yayarsanız çok daha verimli bir geri dönüş alacağınıza inanıyorum. Eminim sizin de dikkatinizi çekmiştir. Trendyol, Hepsiburada gibi markaların, büyük markaların hepsi turuncu renkleri ağırlıklı kullanır. Turuncu biraz daha harekete teşvik eden bir renktir. O yüzden reklamınızda eğer metin kullanıyorsanız bu metini veya görseldeki ürünü veya hizmeti neyse fotoğrafın rengini turuncu ağırlıklı yaparsanız insanların geri dönüşümü size daha hızlı olacaktır. Biraz daha harekete geçirme dürtüsünü artacaktır insanların içindeki. O yüzden tıklama oranınız artacaktır. Turuncu demişken turuncuyu kullanırken çok da kırmızıya kaçmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü kırmızı renk Instagram algoritmasında kan, şiddet gibi şeyleri temsil edebileceği için reklamınız otomatik olarak erişimi kısıtlanabilir veya azaltılabilir. Bu siz farkında olmasanız bile, bir uyarı çıkarmasa bile arka planda çalışan bir yapıdır. Buna dikkat etmenizi öneriyorum. Çalıştığım birçok markaya influencerlar veya yüksek kitleli hesaplar mesaj atıyordu zaman zaman. Ancak onların önemli olan takipçi sayısı değil, istatistikleridir. Mutlaka kitlenize uygun olan influencerla çalışmanızı öneriyorum. Ancak istatistiklerini iyi incelemeniz gerekiyor. Instagram'ın arayüzündeki istatistik bilgilerine dayanarak bu çalışmayı influencerlarla güçlü bir şekilde yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi yaş, cinsiyet ve diğer mesela lokal bir iş yapıyorsanız yaşadığı ilçe, il gibi yerlere dikkat ederek daha fazla ön plana çıkabilirsiniz. Sponsordan ziyade influencer reklamları için de bu detayı değerlendirebilirsin. Son ve bence en önemli olan nokta yaptığın hizmetin, Veya ürün satışı yapıyorsan ürünün en düşük bütçeli ürün olmasını öneririm. Çünkü mesela bin liraya da ürün satıyor olabilirsin sitende, yüz liraya da satıyor olabilirsin. Bu skalada ne kadar alt segment, ne kadar uygun fiyatlı ürünü koyarsan phishing dediğimiz, yani oltalama, yani ilk siteye müşteriyi çekme olarak bunu tabiri, siteye müşteriyi çekmek olarak bunu söyleyebilirim. Ne kadar çok tıklama alırsan siteye girenlerin alışveriş yapma ihtimali o kadar artar. Önce bir tane uygun fiyatlı ürün koy. İnsanları bir yani zarfla diyebilirim. Bu biraz çok uygun bir tabir olmasa da böyle. İnsanlar sitene girdikçe zaten trafiğin arttıkça bu gelen insanlar diğerlerini de teşvik edecektir ve otomatikman daha fazla, daha uygun bütçeli, daha fazla kitleye ulaşmış olacaksındır. Yani uygun bütçeli ürünün reklama çıkarman çok daha mantıklı bir seçenek. Sizi daha fazla böyle çerez bilgilerle yormak istemiyorum. Son bir yılda özellikle yaptığım çalışmalardan çıkardığım notlar bu yöndeydi. Bu tarz videonun devamı gelecek. Beğenip abone olursan ben de mutlu olurum, motive olurum ve videoların devamını getiririm. Kendine iyi bak. Sonraki videoda görüşecek dek. Hoşça kal. Bay bay.